Audio Jungle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir projeden bahsedeceğim. Bu projemiz yüksek risk barındırıyor. Buna göre önleminizi almanızı istiyorum. Hızlıca coin'imize geçelim. Öncelikle otomatik ekosistem diye bizi ön planda tutan bir yazı karşılıyor. Burada Telegram, Twitter ve Discord bölümü var. Bu Discord bölümüne az sonra geleceğim. Sweep Widget yazıyor arkadaşlar. Tıklayalım. Sweep Widget ne demek? Sweep Widget şu arkadaşlar. Ön satış yirmi iki Nisan'da. yirmi iki Nisan'a kadar beklemek istemiyorsanız eğer whitelist'e katılmak istiyorsak Sweep Widget butonuna tıklıyoruz ve bizi böyle bir e, alan karşılıyor. Aeterna beyaz liste satış öncesi yarışması. Aeterna ile erken emeklilik demişler. üç nokta sıfır web çağını büyütmek ve tanıtmak için inşa edilmiş, modernize edilmiş otomatik bir ekosistem olacak demişler. Özel finansman turu tamamlandı ve Nisan ortasında K Y C artı denetim rozetleriyle Pinksale ön satışımızı gerçekleştireceğiz demişler. Şimdi bizim whitelist'e katılmamız için buraya e, belli başlı görevler koymuşlar. Bu görevleri yaptıkça puan kazanıyorsunuz e, ve buraya isim, soy isim ve e, e-mail adresinizi yazıp whitelist'e katılmaya aday oluyorsunuz. Yani ön satış için sekiz gün bir saat elli sekiz dakika beklemenize gerek yok arkadaşlar. Öncesinden katılabilirsiniz. Bu whitelist ile aklınıza takılan her türlü soruları sürekli Discord bölümünden sesli sohbette açıklar. Telefonunuza veya bilgisayarınıza Discord indirip oradan e, iletişime geçebilirsiniz. Bu arada ortakları, yani kurucuları kim ondan bahsedeyim. İki kişi Kanadalı, bir kişi Amerikalı. E, birçok çalışan ekip var arka planda. Yani yerel bir ülkeye bağlı değiller. Yabancılar, e, dediğim gibi iki kişi Kanada, bir kişi de Amerikalı olduğunu biliyorum. İki tane K Y C'si olacak coin çıkmadan. Zaten kendilerinin finanse ettiği, bahsettikleri güvenli bir token, ekip belli, her şey belli. Biz vaat ettiklerimizi yapacağız diyorlar. Ama yine de tabii ki çok yüksek risk barındırdığını unutmayın arkadaşlar. Web siteyi incelemeye devam edelim. Ee, burada bizim vizyonlarından bahsetmişler. Ee, senelik bize beş yüz dolar, yani bu token'a, bu projeye beş yüz dolar yatırın. Bu ekosistem sayesinde bir sene içerisinde bir milyon dolar kazanacaksınız. bin dolar yatırın, bir sene içerisinde iki milyon dolar kazanacaksınız demişler. Tabii ki çok ciddi meblağlar. Başarılı olur mu olmaz mı bunu zaman gösterecek. Ee, ekosistem roadmap'tan, yani ekosistemin yol haritasından bahsetmişler. DApp, Community Launchpad ve DeFi Tools. Bu Launchpad şöyle bir Launchpad. Örneğin sizin bir kendi coin'iniz var. Bu coin'i gelip Aeterna'nın kendi platformunda sergileyebileceksiniz ve buna hiçbir ücret ödemeden tanıtım yapabileceksiniz. Ee, bu da büyük bir artı, yani Aeterna'nın daha hızlı tanınmasına yol açar.
Ee, bu arada PancakeSwap listelemesinden sonra alış yüzde on dört, satış yüzde on altı olacak şekilde token ekonomisi mevcut. Bu yüzde on dört ile yüzde on altının büyük çoğunluğu likiditeye gidiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, About the ecosystem demişler. Dediğim gibi safe dev, yani kendi ekiplerinin güvenli olduğundan, coin'in güvenli olduğundan bahsediyorlar. Ee, I D O Launchpad, I D O Launchpad'lerden bahsetmişler. Meme Launchpad'lerden bahsetmişler. Yani güvenli meme token Launchpad'lerini burada göreceksiniz demişler. Aeterna DeFi Tools demişler. Yani Aeterna'nın e, DeFi chart'ı. Burada aşağı doğru indiğimizde e, vizyonlarını anlatan bölümünü görüyoruz arkadaşlar. Aşağı tarafta da önerilerinize açık olduklarını isim, soyisim ve mail adresiyle mesaj yollayabilirsiniz. Burada da CoinMarket ve Cap ve CoinGecko'ya gireceklerini görüyoruz. Ee, bu normalde yasak. CoinMarketCap ve CoinGecko'ya girmeden burada bannerlarını kullanamazlar. Ee, belki anlaşma yapmışlardır. Çıkar çıkmaz direkt girebilirler. Çünkü dediğim gibi yasak olan bir şey. Ee, henüz bir anlaşma olmadan bunu kullanamazlar. Benim tahminime göre büyük ihtimal anlaşmalarını gerçekleştirmişlerdir diye düşünüyorum. Coin ile ilgili global Telegram'ını e, ve web sitesini açıklama kısmına bırakacağım. Bana da soruları sorabilirsiniz. Aklınıza takılan her türlü soruları sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar hızlı yardımcı olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler arkadaşlar.